House Flipper başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yalnız bu sefer mobilini oynuyoruz. PC versiyonu devam edecek. Demek kendi işini kuruyorsun. Güzel, işbirliğimiz iyi gidiyordu. Bu yüzden hazırda tecrübem olduğu için sana yardım etmek istiyorum. Tek başına gitmeden önce hala birkaç ufak işimiz var diyor bu Cenk.
Cenk.
Ya bizim herhalde iş arkadaşımız canlar. Daha sonra biz dedik ki kendi işimizi kuracağız dedik. Biz dedik kendi işimizi yapmak istiyoruz dedik.
Bırak bizi, sal bizi.
Bizi dedik sal Cenk dedik. Böyle canlar hareket ettirebileceğimizi veya evi kontrol edeceğimizi söylüyor. House Flipper'ı hatırlıyor musun? Ev temizleyip evi satıyorduk.
Evet, evet.
Evin etrafında bir yürüyüşe çık. Görev noktalar ara. Daha fazla bilgi için diyor, aşağı bak diyor canlar. Bu görevlerimizmiş. Birinci görev. Çöpü dışarı al.
Çöpü al.
Banyoda.
Banyodaki çöpü alalım.
Banyoyu bulmamız lazım önce.
Açıl kapı. Yok.
Burası banyo değil. Banyo değil. Önce sırayla gidelim canlar. Bura banyo mu?
Hayır.
Burada banyo değil. Bazı görevler yalnızca müşteri tarafından seçilen eşyalar için geçerli olacaktır diyor. Turuncu eşyalar mesela burada. Biz bir önce banyoyu bulabilir miyiz?
Evet, banyoyu bulduk. Tamam, gel bakalım.
Şu an House Flipper'da olduğu gibi çöpleri temizleyerek başlıyoruz. Peki banyoda başka iş var mı? Ama banyoda ben başka iş göremiyorum.
Banyoda bir şey yok şu anlık.
Temiz görünüyor canlar banyo.
Aynen, gayet temiz görünüyor ve yani hep öyle olsun istemişim. Her yer böyle temiz olsun.
<laughs>
Keşke bununki gibi böyle birkaç hamlede tertemiz yapabilsek.
Mutfak, çöpü dışarı at diyor.
Mutfaktaki.
Mutfak değil burası. Mutfak değil canım.
Hayır, mutfaktaki.
Önce mutfağı bulalım. Şu an canlar burayı açıp girebiliyoruz. Yatak odası değil, mutfak burası, mutfak.
Mutfak mı bura?
Çöpleri al demişti bize. Çöpleri topla dostum. Çöpleri topla.
Topluyoruz.
Topla topla topla. Şunu da al. Bunu da al. Bak, pizza yemişsiniz bırakmışsınız. Hiç yakıştıramıyorum.
Ama baharatlık güzel. Güzel olmuş.
Baharatlık mı?
Aynen.
Baharatlı mı beğendim? Biz de böyle baharatlık bulursa alalım.
Aa işte perdeleri beğenmedim. Duvar kağıdını da beğenmedim.
Şu an canlar mutfaktaki pencereleri temizle diyor.
Olmamış.
Nasıl temizleyeceğim? Pencere temizliği. Daha kolay bir şey yok. Parmağını cam temizleyeni parlayana kadar ekranda kaydır diyor. Şöyle mi?
Ya nasıl daha kolay bir iş yok ya. Cam temizlemek ne kadar zor bir iş biliyor musunuz?
Ama burada kolay.
Biliyor musunuz?
Oyunda kolaymış. Bak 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 nasıl temizliyorum. Hop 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 hop.
Hele ki 13. katta.
<laughs>
O cam nasıl silinsin?
Yatak odası değil, seçili parçalar ayarla diyor canlar. Yatak odasına gitmemiz lazım. Açar mısın dostum kapıyı? Bir dakika, yatak odasına gideceğiz.
Açıl susam açıl.
Yatak odası şura mıydı?
Ya Merdan. Ya buralara kapıya şey yapsaydınız ya.
Buraydı sanırım.
Yatak odası burası.
Bu turuncuyla gösterilen parçalar bozulmuş. Onları yerlerine koyacakmışım.
Yani bir zahmet kaldır.
Dostum tamam, koyabilirim. Ya ben koyabilirim. Sen merak etme. Burası güzel değil mi onun yeri için?
Yapabiliriz. Hey.
Şu an sandalyeye de... Yatağı değil, yatağı yerine koy. Yatağı koy, yatağın yeri güzeldi.
Aynen, yatan yeri güzeldi ya. Kal sen orada.
Yatağı oynatma ya. Yatağı oynatma. Yatak şurada dursun. Tamam tamam. Şeyi oynatman lazım dostum. Sen sandalyeyi oynatman lazım bak.
Lan, hayır ya.
Dostum ya sen sıkıntılı mısın? Şu ucuna mı gelmesi lazım? Yani şöyle mi denk getirmem lazım?
Şu taraftan bas.
Canlar mobilde oynadığımız için biraz zor oyun. Biraz da bayağı zor.
Yani mobili bilgisayara uyarladığımız için zor oluyor.
Kesinlikle kesinlikle. Şu an onu koyacak.
Tam biraz ileriye koy canım.
Koyamadım ama sanki az ileriye konmuyormuş gibi yaptı. Konabiliyor mu?
Bak bak.
Konabiliyormuş. Güzel canlar. Şimdi bir dakika, sarı olan bu.
Ay çocuk.
Tabloyu da düzelteceğiz.
Bu kaç yaş çocuğunun odası pardon da?
Bilmiyorum, tablosu biraz şeyden büyük.
Çok büyük.
Güzel, iş tamamladım. İş bitti mi? Mükemmeliz.
Yeho!
Canlar şu an evde temizlik yapıp para kazandık.
Çak.
Daha farklı evlere geçiyoruz. Orada böyle ne bileyim inşaat işi, farklı işler olacak yani. Güzel.
Oh.
Paspas çeşitli kir türlerini temizlemene ve örümcek ağlarını gidermene yardımcı olur diyor. Eski ışıltıyla odanın yeniden parlamasını sağlamak için kullanabilirsin diyor. Paspasımız var artık.
Ya ne alaka ya?
Burası mı pis? Burası mı pis? Bir dakika, burası pis. Bak paspas temizliyor buralar. House Flipper'da da öyleydi ya, küçücük bir tane şeyimiz vardı.
Evet, evet.
Dostum buraya ne yaptınız? Ketçapı mı fırlattınız? Makarnaya ketçapı sıkarken buraya mı geldi?
Ya hayır, ora var ya artık paslanmış. Ay bak bunun duvar kağıdını beğendim.
Duvar kağıdı güzel de kirleri güzel değil.
Ay çok hoşuma gitti.
Kirleri berbattı. Bir tane daha kir var burası.
Çok hoşuma gitti. Ayna mı o?
Ayna gözükmüyor, gözükmüyor.
Ayna ayna söyle bana en kirli ev neresi acaba?
Bence direkt burası canlar en kirli ev. Güzel canlar, ögeleri diyor değiştirebilirsin falan diyor, yerini değiştiriyoruz biz zaten. Şimdi koridor, belirtilen parçalar değiştir. Belirtilen parça hangisi? Bu muydu?
Yo, belirtilen parça yok ki, o belirtilen parça mı?
Bilmiyorum. Bunu aldık direkt.
Bu mu belirtilen parça? Yerin güzel dostum.
Bunun koridorda belirtilen... Kapı mı?
Kapı.
Bunu nasıl değiştireceğim yerini?
Açtık.
Aa, parçayı değiştireceğim. Burada kapıları satın alıp değiştireceğim. İç kapıyı beğenmemiş.
Hey.
Güzel. Bak anladın mı?
Bence de çok güzel. Çok sağ ol.
İç kapıyı beğenmemiş. Şu an iç kapımız güzel oldu canlar.
Evet, tam duvar kağıdına yaraşır bir renk.
Şimdi banyo diyor. Kiri temizle diyor. Banyoyu bulmamız lazım. Açar mısın şu kapıyı?
Yalnız bir şey diyeceğim, şu kapıları da değiştirelim. Orantılı olmuyor şimdi. Bu kahverengi, o krem falan.
Kapı açılmıyor. Burası açılıyor, banyo. Kapıların hepsini mi diyorsun? Ama o zaman adam para vermez ki o kadar.
Canım.
Adam bize sadece bir kapıyı değiştirmemizi istedi.
Neden?
Ya biz şu an kendi keyfimize göre yapmıyoruz.
Ay yapalım ya.
Adam banyoda kiri temizle diyor.
Ama sen bizi neden tuttun? Değiştirelim diye tutmadın dostum.
Değiştirelim diye tuttu ama istediklerine göre değiştirelim diye tuttu. Yani kafana göre değiştir demedi yani.
Ya güzel. Ama sen de yani bu banyoyu ne hale getirdin dostum?
Bu banyo akıyor. Üstteki kim oturuyor üstte?
Kim oturuyor?
Üsttekine söyle tesisatçı çağırsın.
Üstteki bence de su akmış, buralar kirlenmiş.
Ben temizlesem de burası olmayacak yani, gidecek. Birazdan pislenecek. Banyo, monte et, asma radyatör. Buraya mı?
Evet buraya.
Tam radyatör tesisattan canlar. Asma radyatör uzun mu alalım? Uzun almayalım. Hep.
Yok ya, uzun güzel olmuyor. Banyoya küçük minik daha güzel oluyor.
Belirtmemiş o. Bence de küçük daha iyi olur canlar, çirkin durur. Bu belirtmemiş. Montaj yapmak zor değil diyor canlar. Biz House Flipper'dan biliyoruz zaten montaj yapmayı.
Evet.
Buraya denk getirip vidaları sıkacağız. Sık dostum. Sık dostum. Sık dostum.
Ya bu oyunun ismi de House Flipper ama bu mobil versiyon.
Sık dostum. Aç. Ama mobil versiyon. Mobil versiyon. Salon. Salonda kir varmış. Ya bu evi hiç kimse daha önce temizlememiş olabilir mi?
Ne?
Burası açılmıyor. Bak salon burası o zaman. Burası mı? Aynen. Kiri temizle.
Evet. Masayı mı sileceğiz?
Masaya ama bu şeyle temizlenmez masa ya. Bu fırça masaya sürülmez ki, bu yer yer yani.
Ya bir de yemek yiyeceksin ya.
Bildiğin bununla temizledik.
Bu böyle gerçek değil canlar. Bu oyun.
Bence de gerçekçi değil. Bu fırçayla sakın bir yerleri, masaları falan temizlemek için ama bu tuvaleti, yeri böyle. Hani tuvalet bile olmaz belki. Yeri temizlemek için. Bunu alıp da fırının üstünü temizlemezsin yani.
Yani
Kiri temizle.
bu aynen kesinlikle doğru bir şey değil.
Yatak odasında da kir varmış. Ben yatak odası görmedim ama.
House Flipper'ı oynarken bir midem ağzıma geliyor. Bir kötü oluyorum. Neden?
Niye?
Her yeri paspasla temizliyoruz.
Bu paspasla, kirli paspasla her yeri temizliyoruz. Burası yatak odası sanırım. Hiç benzetemedim ama canlar yatak olduğu için yatak.
Bu ne?
Duvarı yıkmışsınız.
Kim yedi duvarı? Çabuk söyleyin, o duvarı kim yedi?
Yatak odası. Niye böyle bir şey var? Duvarı alçıla diyor.
Al işte.
Alçı alacağım.
Al.
350, 300'de alçıya verdim. Çıkarken alırım parasını.
Aynen hepsini tek tek vermeniz lazım. At oraya.
Dur kovayı koy buraya. Alçıyı nasıl alacağım dostum? Bir dakika.
Şap, şap diye koy oraya.
Bir dakika. Alçı aldım. Hop.
Hop.
Şimdi daha fazla alçı anlamıyor. Dur süreyim.
Sür duvara.
Bak bir dakika süreceğim.
Hop.
Sürsene dostum. Heh. Yalla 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 böyle hop.
Hop hop hop.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi oldu.
İşi tamamladık canlar. Burayı da bitirdik. Çok güzel. O alçı kuruduğu zaman da boyayacağız orayı daha sonra.
Yuhu, yuhu. Ya şey yapalım. Oraya da duvar kağıdı yapalım.
Yan duvarları bugün boyamaya başladık biliyor musun? Koridor belirtilen bölümü boya diyor.
Hadi başla.
Sarımsı bir boya almam lazım. Sarımsı. Ama buraya yakışmaz sarımsı ya. Başka boya yok mu?
Bura bura.
Buraya ne alalım biliyor musun?
<laughs> Hep sarı ya.
Şehirli pizza şey alalım. Boya alalım. Hayır ama ya ben boyayı sevmedim. Sarıyı hiç sevmiyorum ben ya.
Artık evet artık ne yapacağız?
Eskilerden sarılara boyarlardı. Şimdi ben sarıyla boyamak zorunda mıyım? Mecbur muyuz? Boya dostum.
Mecburuz. Başka boyamız yok.
Tıkla. Bak iğrenç görünecek. Baştan söylüyorum bak.
Hop hop.
Ben sevmedim ya.
Bir de bunların arkasından nasıl boyayabiliyoruz ya?
Ben sevmedim. Biz yetenekli bir ustayız. Böyle hiç eşya falan kaldırmanıza gerek yok. Hiçbir yere boyayı akıtmayız, yapmayız, hiç zarar vermeyiz. Boya bitti.
Neden biz böyle boyacılarla karşılaşmıyoruz?
Ya biz yetenekliyiz. Bak boya bitecek birazdan. 300'e almıştım. Biterse bir 300'e daha alırım. Haberiniz olsun. Yani ne kadar boya harcasam o kadar alırım parasını. Yapacak bir şey yok. Rulamız da eskirse rulamızın parasını da alırım.
Hepsini alırız tabii ki.
Hop. Bak hiç eşyaya zarar vermeden nasıl boyuyorum. Gördün mü? Her yeri tertemiz yaptık canlar.
Boya bitti.
Her yeri boya bitti. Boya var ya boya. Koridorda 14 tane yer boyamak nedir ya?
Şunları da şeyden sayıyorsa 1, 2, 3 diye.
Olabilir. Yarım mı bıraktı? Bir dakika.
Yarım bıraktın.
Şurayı yarım bıraktı. Tamamlamadığım için yarım bıraktı canlar. Şurayı da boyayayım kalan kısmını.
Hani sen iyi bir boyacıydın.
İyi bir boyacıyım. Ora biraz kurusun diye bekledim. Sen benim lütfen boyacılığım hakkında konuşma.
Ya bırak.
Yorum yapma. <laughs> Boyamız bitti.
Daha fazla boya gerek.
Boyamız bitti canlar. Al dostum, al dostum, al dostum. Şimdi boyamaya devam edeceğiz. Burayı da boya.
Yarım bıraktın yine.
Yarım kaldı orası. Orası yarım kaldı bak. Ben dedim ama sarı yakışmaz dedim canlar.
Yarım kalan boyalar.
Gerçekten de sarı yakışmadı, yakıştıramadım yani. Yani 13 kaldı.
Bitti mi?
Bir yer yarım kalmış. Şura mı?
Şura.
Hop burayı da boyadım. Güzel, kaplama da değiştirebiliyormuşum. Salon.
Tamam, zemini, aynen zemini değiştirelim.
Salona.
Bu neresi burası ya?
Salon neresi?
Hayır burası salon mu?
Aa, aynen buranın kaplamalarını değiştirmemiz diyor. Şu sana güzel bir kaplama.
Ya burası zaten babaannemin evine <laughs> benziyor.
Hayır. Şu an kaplama yapabileceğiz sanırım.
Genç bir neslin evi olamaz. Ben inanmıyorum. <laughs>
Niye? Yani dediğim gibi biraz eski çünkü boyası moyası da sarı marı böyle biraz değişik canlar. Kaplamalarını yapıyoruz şu an.
Yani eskiden vardı bu üçgen üçgen kaplamalar ya.
Bence de bunlar eskiden kalmış.
Böyle böyle böyle.
Bunlar eskide kalmış canlar. Şu an kaplamalar yapıyor.
Perdelere falan baksanıza.
Bu yaşlı birinin evi olduğuna ben de şu an sana katılıyorum. Hemfikirim, şu kaplamaları bitirelim.
Teyzeler, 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 şunlardan vazgeçin, vazgeçin.
<laughs> Bence de şu an güzel gözükmüyor ama onlar biraz dediğim gibi eski yaşlı oldukları için onlara güzel görünüyor olabilir.
Hayır diyormuş. Teyze de diyormuş. Sen nereden bileceksin? Adasını aldım. <laughs>
Bunlar daha kaliteli oluyor olabilir. Bunlar <laughs> hakkında fikrim yok. Sonuncu mu? Sonuncu canlar, işi bitirdik. 3 farklı iş yaptık. Bayağı para biriktirdik. Mobil versiyonun da devam etmesini istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.